Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber market alışverişi yapıyoruz. Evde hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Gerçekten dolabı fare girse başını yarar mıydı, kırar mıydı, dişini mi kırardı, kulağı mı sağır olurdu, ne olurdu bilmiyorum ama benim dolabımda şu an her şey başına gelebilir bir farenin. O yüzden dolabıma bir şeyler almak istiyorum. Çok fazla evde yemek yapamıyoruz bu aralar çünkü sürekli dışarıda çekimlerimiz oluyor. Ama aklıma çok güzel bir şey geldi. Dışarıdan yememek için güzel şeyler alıp evde saklama kaplarına yapıp hazırlayıp <laughs> dolaba koyup hepimiz bu kıyamam bu öksüzlerin karnını doyurmak için yemek yapmaya karar verdim arkadaşlar.
Ben diyetteyim.
Hepimiz niye gözlükler? Oğlum çok karizmayız lan.
Herhalde. Peki benim boyumun kısalığı peki?
O senin karakterin. Evet evet. Tamam ağlama ağlama. Tamam ağlama ağlama. Tamam.
Makyajım. <laughs> Evet, bir sürü fondöten geldi eline.
<laughs> Makyajı mı vardı? Şimdi arkadaşlar size dünyanın en güzel şeyini söyleyeceğim. Herkes bunu bekliyor. Hazırsanız en büyük, çok önemli bir şey geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Arkadaşlar günaydın.
O zaman hazırsanız arkadaşlar markete doğru gidelim. Kocaman bir markete geldik. Metro markete. Listedeki bütün her şeyi alacağız. Kesin listede olmayan şeyleri de alacağız. Ve eve gidince de listede olan şeyleri de almamış olacağım. Arkadaşlar biz metrodan çıktık çünkü metro aşırı kalabalıktı. Yani asla çekim yapabileceğimiz bir rahatlıkta bir yer değildi. O yüzden biz de Makro Center'a geldik. Zaten Makro Center'da alabileceğim bir sürü değişik değişik tadına bakmadığım çok güzel şeyler oluyor. O yüzden buraya geldik ve bizim ikimiz de sevgilimizle lacivert giymemiz şaka mıdır?
Şaka mı?
Sıla biraz üzgün.
Ne için?
Taşınacağım için. Arkadaşlar size söylemedim ama ben taşınmayı düşünüyorum. Ama Sıla'yı da yanıma taşımak suretiyle. Neyse bunu başka videoda konuşacağız. Sizi de panik atağa sürüklemek istemiyorum.
Evet.
Siz de panik ataksınız.
<laughs>
Bizden fazla panik ataklar. Bizden fazla panik ataklar ya.
Ne oldu gene ya?
Melih abi nasıl taşınırsın abi?
Sıla ablayı nasıl bırakırsın? O senin için geldi buraya.
Evet, senin için izledim, hepiniz bile taşındı.
Mi info vereyim mi?
Ver bakayım.
Sıla muhtemelen Edirne'ye taşınacak.
Kalpten gidecekler. Yapmayın bak, kıyamam onların minicik minicik kalbiniz var zaten, kıyamam.
<laughs> Ben de böyle <laughs> kafası alıyorum, kıyamam. Ay, ben şeyle bak.
Onu da şey yapacaklar. Neyse şimdi yeşillik alıyoruz. Listeye bakmadan beynimden ilk önce alacağım arkadaşlar. Ne oluyor hayatım? Çiçek mi istiyorsun aşkım? Güzelim benim.
Yok yok istemiyorum. Oha.
Al sen çiçek. <laughs> En sağlıklısından. Mantıklı değil mi bu arada? En sağlıklı çiçek budur.
Mantıklı. Yemek sonuçta doğru.
Ondan sonra çöpe gidiyor kuruduktan sonra. Bak bunlar seninle hayata tutuyor seni, bağlanıyor.
Mideme gidiyor.
Bu arada beğendim çiçeklerin renklerini. Böyle bir çiçek hayatımda ilk defa görüyorum.
Evet.
Yeşil.
Ben de boyamışlardır muhtemelen.
Değil mi? Gıda boyalıdır. Şimdi dereotu ne alacağız Serkan? Ben yine bak gitti beynimden. Ne dedim size ben? Gidiyor, uçuyor beynimden. Dereotu, nane, nane almadık. Ha var. Gördüm orada. Teşekkürler. Sıla tut bakayım aşkım bunu.
Mangal mı yapıyoruz bu akşam? Bu akşam mangal mı var? Aşkım bu akşam mangal mı var?
Evet.
Ciddi misin?
Evet, tavuklu pilav mangalı.
Tavuklu pilav... Ta o zaman tavuğu da mangalda mı yapıyoruz mantıklı?
Tavuklu pilav yapmayı düşünüyoruz da bu akşam. Sus artık. Mısır, mısır, mısır.
Aşkım koçanlar var.
Aldım bu arada ama depolasam meyve. Serkan depolayayım ne olacak ki?
Yok gerek yok bence.
Niye?
Çürür mü?
Çürür mü? O zaman yine gelir alırız buradan.
Yani.
Ama bak mevsim bitiyor. Ona göre domates.
Fıstık tanesi.
Aşkım bu domates mi? Şu domates mi? Bu domates mi?
Bu domates.
Domates, bak şu domates de varmış. Siyah domates var Sıla, bu ne?
Ne alaka be?
İşte bu Akro Center'ı bu yüzden çok seviyorum.
Bu çürümüş çürümüş bu. Bırak bırak kız.
Siyah domates var Serkan.
Çürümüş bu çürümüş.
<laughs> Aşkım.
Çürük şeyler satıyorlar.
Bizim şey Max bilgi zeka.
Bundan al bak, bu çok güzel görünüyor. Salkım kokteyl diyor. Kokteyl mi içiyoruz kız? Hayırdır ya.
Ondan mı alıyoruz?
<laughs> Hayırdır?
Bence büyüklerden alalım, rendeleyebiliriz de aynı zamanda.
O zaman bana niye sordu bu çocuk ya? Neden yani?
Seni deniyorum beynini. Bunu kim aldı lan?
<laughs>
Serkan mı?
O bizim değil.
Değil mi?
Aa bizim değil mi?
<laughs> Bizim araba değilmiş, çok utandım.
Kaç kaç. Kaç. <gasps>
Çilek alınır.
Alınır.
Net alınır. Başka ne alacaktık? Ananas alayım mı, yer misin?
Ne biçim konuşuyorsun oğlum?
Ananas ananas manyak.
Yok ben yemiyorum.
Neden? Siz yer misiniz?
Ben yerim.
Sevmiyorum, acı geliyor ağzıma.
Dilimizi yiyormuş bunlar, doğru mu?
Evet.
O zaman almayalım.
<laughs>
Dilimizi niye yiyor bunlar? Yeşil muz mu? Sıla'nın kafasıyla aynı. Sıla'nın kafasıyla aynı değil mi? Çekirdeksiz karpuz en sevdiğimizdir. Çekirdeksiz karpuz da alıyorum Serkan. Şimdi ben sabahları kaşarlı tost yediğim için kaşar alacağım ama hangisinden alayım?
Fıstık tanesi. Fıstık tanesi.
Serkan bu güzel mi?
Güzeldir.
Aldım o zaman. Hadi paraya kıyıyorum, alıyorum kaşar. <laughs> Yoğurt yok. Evet, yoğurdumuz yok.
Manyak en önemlisi.
Yoğurtsuz makarna mı olur? <laughs> Laktozsuz yoğurt tüketiyoruz biz arkadaşlar. Siz de laktozsuz yoğurt tüketebilirsiniz.
Herhalde.
Sıla laktozu tükete tükete kızımın beyni kanadı. <laughs> Otistik, fav otistik çift.
Herhalde.
Aa bak direkt aşkım. Bu ne lan? Hayatımda hiç böyle değişik bir şey.
Kapanmıyor.
Tamam aşkım, kapanmak istemiyor demek ki yani. Sen de zorlama. Bu ne? Serkan sen bilirsin bunu. İsli peynir.
İshal peyniri mi? Ay tövbe.
İshal.
<laughs> Yanlışlıkla fıstık tanesi.
İshal peyniri de duydunuz mu? İshal peyniri dedi.
Ne olmuş ki?
Çok güzel.
İsli peynir aşkım, ne ishali ya?
Ama aşkım yiyince belki ishal yapıyor. Ne demek? Ya bu dolapları niye kapatıyorsun?
Hot dog yapılır yenir. Hot dog muydu? Hot dog muydu? Çok severim bu arada. Bu muydu ya? Dana sos istiyor. Serkan.
Odur odur.
Budur.
Ama dört tane var onda.
bir, iki, üç, dört, beş tane var aşkım.
İyi ben yemeyeyim o zaman.
Her şey alınıyor bu ya.
Yemesin ya, çok da umurumda değil.
E yeme sen o zaman. Hayır hayır. Bak. Hayır. Hayır. Sakinleşmen lazım.
<gasps> Tıkırt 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 tıkırt.
Tatlı reyonuna geldiysek sıçtık bu arada. Aşkım bu pasta ne lan?
Evet ama ben diyetteyim.
Ha o zaman almıyoruz.
Bana bir şey söyleyeceğim.
Diyetteysen.
Çok ciddi söylüyorum. Bana bütün her şeyi uygulayabilirsin.
Ama tatlı
Hiçbir şey ay, uygulayabilirsin derken bütün manipülasyon tekniklerini uygulayabilirsin. Teknikleri. <laughs> Ama bunların hiçbirisini yemeyeceğim çünkü fiziğim güzel olmak zorunda.
hepsi benim içinmiş.
Saçın burasını düzeltmen.
Saçın burasını düzeltemiyorum sakın çünkü orası tanıyorlar beni artık. Kankilerim bilir orasını. Yastık izi.
Evet, ne yapıyoruz?
<laughs> Tavuk alıyoruz. Tavuk ne kadarmış? iki yüz otuz T L. İyi ya bence. Bu kadar iki yüz otuz lira.
Evet.
Artık çok pinti oldum arkadaşlar.
Mantıklı.
Pinti olacağım valla, pinti olacağım.
<laughs> Tabii canım.
Her şeyi böyle detaylı detayını kurcalayacağım. Yeter ya. Yeter. <laughs> Bu paçanga börekleri inanılmaz iyi. Serkan'la yeni bağımlılığımız. Zaten ben paçanga böreğini hep çok severim de Sıla sevmiyor arkadaşlar. İçinde pastırma var diye. Normal makarnamız yok. Evet, normal makarna alacağız bir de. Pizza mı alacağız? Dilim pizza. Sıla dilim pizza dener miyiz aşkım? Sevgilim, karıcığım.
Ben fıstık tanesi.
Dilim pizza. Aa ilk defa görüyorum bu fındık tanesi. <laughs>
Bu arada bir öğünümü bununla harcayabilirim, evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dilimi iki yüz on dokuz lira mı?
Yok artık fıstık tanesi.
Alamayız Serkan. Giderim ben sana pizza yaparım iki yüz on dokuz liraya.
Zaten.
Artık pintiyim dediğim gibi. Böyle. Eski Melih olsaydı alırdı. Değil mi? Eski Melih olsaydı direkt alırdı ama artık almıyorum. Artık devir ekonomi devri.
Neden almıyorsun ki?
Ne?
Neden almıyorsun ki? Ya makyajımı bozma.
Sana ne? Sana ne?
Makyajımı bozma artık.
Senin keleş burnunu yerim. Sıla.
Geldim. Fıstık tanesi geldim.
Biz bunlardan aramıyor muyduk yıllardır?
<gasps> Evet o.
Hangisiydi?
O o.
O
O atındı.
O at işte.
E, o at orada var. Ambalajları mı?
ambalaj.
Hayır canım, buydu tatlı. Buydu buydu.
Önüme geçme, önüme geçme.
Buydu. Aradığımız oydu.
Anını anlatayım. Bir tane anım vardı ya senin kasada.
Evet, tam Makro Center'da değil miydi o da?
Market Center'da bir olay yaşadık arkadaşlar. Biz size onu anlatmak istiyorum. Sıla, şimdi her kasada bizim şey oluyor. Ben bir sürü çeşit çeşit şey alıyorum. Benim ucuz tutuyor. Sıla iki tane üç tane bir şey alıyor. Sıla'nın daha pahalı tutuyor. Serkan da şey dedi. Yok mu dedi Melih'in dedi daha az çıkıp Sıla'nınki daha yüksek çıkması kasada. Sıla da böyle yaptı. O sırada kasadaki kız böyle baktı Sıla'ya.
<laughs>
Ama istemsiz bir sesi çıktı böyle.
İste.
Taklit yapıyor mu? İstemiyor.
Aa. Aa.
Bırak çocuğu sürekli şiddet.
Aa. Ha süt almadık bu arada. Var mı evde?
Var, iki tane aldık ya.
Başım döndü şu an. Vallahi başım döndü.
Aşkım bu kadar cebelleşirsen benimle olacağı buydu.
Kokonat sütü alabiliriz ama.
Dokunma.
Bir şey söyleyeceğim Serkan, bu ne?
Aldık ya onu.
Dubai çikolata krem.
Aldık ya onu.
Ne zaman aldık be bunu?
Bir ara almıştık onun aynısını.
Yemedik hatta.
Evet, çöpe attık.
Aşkım bundan yiyelim.
Bu ne? Aşkım mürekkepli diyor. Mürekkepli tadı gelir mi?
E, ne bileyim.
Serkan mürekkepli tadı gelirse kusarız biliyorsun.
Pilot kalemi.
Bir makarna denemem bu arada. Bak gerçekten makarnaya yapılan en büyük eziyet.
Neden? Hadi ya.
Aşkım nasıl aldım koyamıyorum şu anda bak. Kovalayacaklar bizi buradan.
İlla dokunmamı istiyor.
Şimdi makarna olarak iki tane makarna yiyorum. <laughs> Şu çok güzel oluyor ama evde var.
Aşkım bu nasıl yapılıyor? İnce arpa şehriye. Ben bunu yemek istiyorum. Salatalarla falan karıştıralım bunu bir kere bence.
Haşlıyorsun, salatana koyuyorsun. Bu kadar basit.
Yapalım mı bunu? <laughs>
<laughs> Ben bunları çok seviyorum. Glutensiz makarna. Ee, mesela ben bunu çok severim.
Ben bunu mesela çok severim.
Çok severim, çok severim.
<laughs>
Çok güzel oluyor.
Normal insan makarnası yok.
İnsan makarnası yemiyoruz biz. Biz çünkü hayvanız.
Hayvanız. <laughs>
<laughs> Biz iki sevgili çünkü daha e, deli hastanesinden kaçtık.
Şu makarna çok güzelmiş.
Zıpla zıpla.
Bu arada Sıla bunu aldı.
İğrençti.
Kustu.
Ne ki o?
Patatesli. Patates direkt.
Ben onu cips sandım lan.
Cips mi?
Yok.
Tombiler oluyor ya.
Engellendim.
Ee, Ay, engellendim koçum.
Aşk mı dedi?
Oğlum o ne?
Serkan bak bu.
Aa! Bir şey söyleyeyim mi?
Anladın sen onu.
Buna çok güzel yeme şey dökersin böyle ya. Bu arada tasarımı güzelmiş.
Aha.
<laughs>
Yosun satıyorlar ya. Allah'ın denizinde olan <laughs> yosun satıyorlar ya.
Ama aşkım yani sen sonuçta denize gidip yosun toplayıp bir şey yapamazsın mantıken.
Aşkım. Ama toplayalım ne olacak? Koyarız yemeğe iki tane.
Yapamıyoruz aşkım onu, yapamıyoruz. Heh dur.
Bak. Sinirlendirme beni.
Göbek kasları çıkmış. Göbek kası yalnız, karın kası değil.
Herre.
<laughs> En sevdiğim mineralli su.
Şuraya zoom alalım. Çok severim.
Su olarak da mineralli su içiyorum.
<laughs> Bir de geldi. <laughs> Çok severim.
Çok çıldırma, çok çıldırma.
Şımarma.
Ee, bazen böyle kahvaltılarda falan içmek için de portakal suyu almalıyım bence. Şunları şöyle koyayım da ezilmesinler.
Serkan'a da elmalı soda aldık. Girelim buraya bakalım. Aa, burada bir sürü içecek varmış bak.
Bu ne? Aa su, suluk.
Bunu ne yapıyorsun biliyor musun?
Suluğa beş yüz, beş yüz lira para veriyoruz.
İstediğini koyuyorsun bunun içine. Aa, bunlar ne?
Dondurma galiba ama çok Amerikan dondurmasına benziyor.
Külahta. Dur bakayım.
<laughs> Neydi?
Külahta.
Küllahta.
Böyle bir şey. Ama almayacağım.
<laughs> Neden?
<laughs> Hep böyle sağ gösterip sol vuracağım. Grisini sever misiniz? Grisini. Ben çok severim. Hem fesleğenlisi var hem de domateslisi var. Ama bence domatesli bizim sevdiğimiz tarzda olabilir.
Aslında mı deneyelim?
Domateslisini alacağım ama. Domateslisini aldım.
Fiyatına baktın mı bunun?
Hayır, bakmadım.
Tahmin et ne kadar?
yüz.
Çık.
yüz seksen bir.
Evet.
Ama mesela onu kahvaltıda da ben mesela sadece onu yiyip çekime gidebiliyorum.
Ha. Ha. Bak, orası çok ayrı.
Tabii.
Çok ayrı.
Aşk mı dedin?
Turkish Delight.
Aa, Türk lokumu.
Hacı Şakir.
Sen bunun makyajını yapmıştın Sıla.
Evet.
Aşk mı dedin?
Aşık mı dedi? Sıcak çikolata karışımı mı?
Kahve dedin. Aşk mı dedin?
Çok güzel sanki.
Papatya'da bulduk mu? Bugün benden mutlusu yok. Bugün papatya partisi yapıyoruz.
<laughs>
Papatya çayı partisi. Bu nedir? Papatya çayı alalım aşkım bana. Sen bir ara papatya çayı almıştın bana.
Tamam aşkım.
Oo, yiyeceğim seni.
Evet.
Alayım Serkan bunu ya. Çok cam gibi geldi. Kırılır bizde bu. Ne kadar lan bu? Zencefil French Press. üç bin lira. üç bin lira.
<laughs>
Yok kalsın canımın içi. Ben size direkt e, elimle süzerim <laughs> şöyle sıcak sudan. Şöyle bardağın içine akıtırım.
Zaten.
Lavanta çayı. Rahatlatsın bizi böyle, bütün streslerimizi azaltsın. Lavanta çayı çok iyidir. Bir papatya, bir lavanta, bir de Yasemin. Ama Yasemin'le papatyayı bulamadım. Şimdi onları soracağım. Çalışana soracağım. Durun. Bu arada benim evde kullandığım diş fırçaları Macro Center'da arkadaşlar. Şunu falan kullanıyorum. Bir de tahtalı vardı ama burada bulamadım.
Sorayım.
Kıyamam arkadaşlar. Papatya çayı sordum az önce. Yarım saattir papatya çayı arıyorlar bana. Burada varmış. <laughs> Görmemişiz. Tabii burasının arka tarafı böyle bir arazi diyor. Direkt papatyanın kendileri var bakın. E biz bir gün gidelim dağdan toplayalım papatya, kurutalım. Aynı şey değil mi? Ne var?
Şurada.
Maça.
Sıla görmesin onu.
Evet, onu şimdi ChatGPT'ye soracağım. Hangisi daha iyi?
Maça tozu.
Sence bu maşa iyi midir? Şimdi devam et. Beynin oturmayan şeylerini oturtturdum.
Çek!
Yoruldum, eve gidelim hadi, sıkıldım. Yeter bu kadar alışveriş. Eve gidiyorum ben.
Aa Melih, tost ekmeği vardı bunların.
Nasıl yani?
Tost ekmeği mi? Aslında sen, sen...
Herhalde.
Tost ekmeği almaya gidelim.
Hadi. Sen nereye?
Tost ekmeği yalnız ta sonda. Biz baştan almamız gerekiyordu onu Serkan. Ah, Pringles. Pringles alalım ne olur bulalım.
Var mı ki?
Bilmiyorum, arayıp bulmam lazım. Pringles bulmam lazım. Bekleyin. Bu mandalina duş jeli. Ben bunun hamam kokulusun.
Duş jeli mi bu?
Evet, duş jeli. Hamam kokulusu var ya bak, çıldırırsınız.
Çok iyi.
Ve bildiğin mandalina. Bak, gerçek mandalina yiyormuşsun gibi bir tat.
Aha, keçi sütü.
Çok güzel bu da.
Evet.
Baksana gerçek gibi ya. Yaz bitti ama benim evde arkadaşlar o kadar çok sivrisinek var ki sivrisinek ilacı alacağım. Dün gece bütün hepsi yedi beni. Yedi bitirdi beni yani arkadaşlar. O yüzden sivrisinek ilacı sen alacak mısın?
Yok almayacağım ama evet bende de çok var ama.
Sokuyorlar mı seni de? Çok sokuyorlar ya.
Çok hem de nasıl.
Aşırı sokuyorlar. Bacaklarıma bu sabah da elimin şurasını soktular. Ağlayacaktım resmen sinirden. Ya az önce önünden geçmişiz ama almamışız. Bebek patates. Bence haşlanılır ve inanılmaz güzel bir şeyler yapılabilir bununla.
Salata falan.
Değil mi? Salata falan.
Salataya.
Onu da alıyoruz. Pirinç almadık. Pirinç de alalım. Biz az önce buraya geldik.
İlk buradan başladık ama. Ah!
Ne oldu?
Elimi vurdum lan. Limon almayı unutmuşum. Lime var mı burada? Lime. Direkt lime'ın kendisi.
Var.
Nerede? Yok, limon var sadece. O yüzden limon alalım.
Limon eksiğimiz varsa limon al mantıken.
Evet evet limon var.
Evet, limon eksiğimiz var.
<laughs>
Bu kadar yeter çünkü çok çabuk soluyorlar bunlar, küçülüyorlar, bir şey oluyorlar. Bunları taze taze alacaksın. Değil mi Serko? Kenarsız ekmek. Normalde bunların kenarlarını yiyemiyoruz, sonra ziyan oluyor ya.
Evet.
Direkt kenarsız tost ekmeği yapmışlar. Bence çok mantıklı değil mi arkadaşlar?
Çok iyi.
Tam bizlik.
Tarihine bak son kullanma.
Aşkım ekmeğin son kullanma tarihi mi olur ya?
Evet. Her şeyine bakacaksın.
onuncu ayın altısı.
Tamam var da.
altıncı ayın onu olamaz değil mi?
<laughs> Hayır.
<laughs> Tamam, onuncu ayın altısıysa okey.
Hadi.
Sen istiyor musun?
Evet tabii ki de al.
Aha.
Herhalde fıstık tanesi.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şu an hayatımın şokunu yaşıyorum. Canlı ıstakoz satıyorlar. Ve bunlar gerçekten canlı.
Korkunç ya.
Bak kapalı şeyleri.
Ay kıyamam ya.
Ay kıyamam gerçekten. Bakar mısın?
Çok canım çekti şu an. <laughs> Bu arada hayatımda hiç yemedim biliyor musunuz?
Ben yemem de.
Ama canlı böyle gördükten sonra ben de yiyemem bu arada.
Ama normal balıklar da var. Arkadaşlar lezzet konusunda herkes diyor ki mükemmel ötesi.
Yani ama ne bileyim arkadaşlar, yani suyu da bir koyu.
Öyle böyle değil.
Ama şöyle bir yandan çok sağlıklı böyle satılması, çünkü balığın taze olup olmadığını direkt buradan anlıyorsun. Yani direkt taze yiyorsun. Hatta orada ıstakoz değil bazen balık da oluyormuş. Ha mesela şey düşünüyorsunuz ya, zehirlenme. Balıktan zehirlenirseniz direkt ölürmüşsünüz. Tavuktan direkt ölürmüşsünüz. O yüzden bence böyle çok fazla garantiye almışlar. Çok mantıklı. Hem bir tık da üzücü. Midye mi? Bayılırım midyeye ama bu şekilde sevmem.
Midye et.
Direkt böyle hazır salatalar satılıyor.
Oha Melih mantıyı gördün mü?
Biz bu mantıdan almıştık. Beğenmiş miydik? Ben beğenmişiz gibi hatırlıyorum ama.
Evet. Evet evet.
Alalım o zaman.
Oha unsuz brownie varmış.
Arkadaşlar mantı alıyorum ve buranın mantısını çok beğenmiştim geçenlerde. Gerçekten el yapımıyla aynı bir mantı. Çok güzel. Unsuz brownie bulduk. Yani unsuz demek ki sağlıklı oluyor diye biliyorum.
Doymuş yağ diyor. Normalde doymamış yağla mı yapıyorlar?
Aç karnına olanı kullanmamışlar.
Kalorisi?
Tok karnına olanı kullanmışlar.
dört yüz.
Yani doymuş.
dört yüz elli beş kalori.
İyi bence ya, çok tatlıya
Fazla.
Hayır canım, bir brownie'ye göre mantık.
göre çok normal. Ya bence, bilmiyorum.
Nasıl yani biz zamanında ne kadar kalorilerle yiyorduk?
Bence güzel şeyler aldığımızı düşünüyorum. Ay. Biz full içecek içen insanlarız değil mi ya? Full içecek alıyoruz. Ama bu karpuza bu arada aşık oldum. Bu ne ya? Allah ben bunu yerim. Gerçek anlamda yerim. Nanesiz rokasız olmaz.
Zaten. Aa bu ne be?
İşte. Aa, yanlış yere mi çıkıyoruz?
Hayır.
<laughs> Bunları şimdi arabaya koymaya gidiyoruz.
Çok...
Biz bizim bagajımızın dağınıklığı şaka mıdır peki?
Ama bir dakika bir şey söylemek istiyorum. Araba ne kadar güzel koktu.
Çünkü sen çok tatlısın.
Ne?
Çok tatlısın.
Çok tatlı diyemeyeyim. Öyle diyemeyeyim.
Evet. Evet.
Arkadaşlar şimdi benim alışverişim bitti. Arabayı yerleştirdim bütün aldıklarımı. Şimdi Sıla alışveriş yapacak. Niye ayrı ayrı yaptık? Çünkü karışmaması için. Çok karışıyor ve poşetlerde biz savaşıyoruz evde böyle. Hangisi senin de hangisi benim de diye.
Evet. Ay pardon.
O yüzden şimdi Sıla'ya alışveriş yapıyoruz.
Bu kimin eli?
Serkan'ın eli.
Bu kimin eli?
Hanım eli.
Yok, Yusuf eli.
Yusuf eli. He.
Evet, bu espri için iki kilometre öteden geldim.
Neydi bu? Söyle neydi bu? Bununla alışveriş yapabiliyor muyuz? Şimdi bu alışveriş şey değildi bu arada. Kırmayayım da. Ah, hangisini istiyorsunuz? Çikolatalı mı?
Godiva var mı?
Godiva ee, yok. Keyifli ha. Güzel. Eyvallah, Sıla'nın alışverişini beklemek birazcık zor arkadaşlar. O yüzden ben de şöyle biraz dinleneyim. Çok detay bakıyor ya. Her aldığı şeyin arkasındaki içindekilere bakılır mı ya? Neymiş bunun içinde kaç kalori varmış? Hepsinin içine tek tek bakıyor. Yorulduk ya. Oturacağım biraz. Makarna tabağı alalım mı?
Ne gerek var var evde?
Benim kredi çekmem lazım.
Hanımefendi, okumak yasak.
Efendim fıstık tanesi. <laughs>
Neler aldın lan? Bakayım.
Çay aldım, uyku çayı bulabildim.
Bakayım neler almış bu. Hmm, bak ben de Uludağ mineralli su almıştım bak. Hmm, süt görüyorum orada. Başka ne görüyorum?
Ne olmuş?
Abur cubur görüyorum. Serkan sen ne yapıyorsun? Ne çıktı? Aa, Jasmine'in editi. Jasmine'im. Ne yapıyorsun tatlım? Bak keşfettisin canım. Çok komik bu arada bu edit. Bu arada gerçekten hepinizin editlerini çok seviyorum ve hepsini tekrar paylaş yapmaya çalışıyorum. Hatta TikTok'ta hepsini beğenmeye çalışıyorum. Bakın gerçekten karşıma çıkan bütün editi beğenip yorum atmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Şimdiden sizin edit yapan parmaklarınızı öperim, yerim. Eve gitmeden önce bir de kahve içelim dedik. O yüzden kahve içmeye geldik. Eve gideceğiz. Daha tavuklu pilav yapacağız. Ay! Tavuklu pilav yapıp yiyeceğiz. Ama onun öncesinde bir kullime içmek istedim. Kullime.
Bak şimdi.
Aynı ortamda takıla takıla birbirimize benzer olduk artık. Geldik. Taşıyabilecek misin onu?
Aşkım yardım etmen gerekiyor ya. Bir şey var elimde.
Bunlar da kağıt yapmışlar. Trat diye yırtılmalık tam ha.
Ay gidiyorum ben.
Kapına köleyim desen inanır mıyım? Yalvarı. Ay bu aynanın kirliliği. Şaka mıdır? Geleceğim ben sileceğim bir gün ha burayı artık. Anahtarı arabada unutmuşuz. Kapıda kaldık arkadaşlar. Ben unuttum bu arada. <laughs> Evet arkadaşlar, eve geldik. Şu anda buzdolabını falan temizlemem lazım. Yani bunları buzdolabına yerleştirmem lazım. Ama aynı zamanda da karnımız çok aç. Hızlı bir şekilde de yemek yememiz lazım. Serkan tavuğu haşlamak için koydu. Tavuklu pilav yapacağız. Tavuklu pilav çok güzeldir ya. Yoğurt almış mıydık? Aldık, evet. Şimdi bunları paketlerinden çıkartıp dolabı da güzelce silip dolaba düzenleyeceğim arkadaşlar. Keşke gitmeden önce temizleseydim dolabı da direkt yerleştirseydim dedim şu an kendi kendime. Bizim genelde mutfak alışverişi arkadaşlar. Alışverişleri, <laughs> alış, alışverileri mi dedim?
Mutfak alışları.
Mutfak alışları böyle. <laughs> Aslında mutfak alışı. Oha, çok mantıklı bir cümle kurdum bu arada, farkında mısınız? Yani çok fazla farkındaysanız böyle çeşitli çeşitli bir sürü şey değil. Genelde böyle zemin şeyler taşıyacak Serkan.
Dur.
Bu Serkan'ın bu arada arkadaşlar.
Ee, fıstık tanesi.
Dediğim gibi genelde yoğurt, işte arada bir meyve, atıştırmalık, tost. Dışarıda yediğimiz için dediğim gibi çok fazla bir şey almıyorum. Mesela böyle paçanga böreklerini yeni favorimiz bunlar. Direkt kızart, ye gibi bir şey.
Bu arada gerçekten eğer Makro Center varsa yakınlarda arkadaşlar bunu da alın. Paçanga böreğini deneyin. Mükemmel ötesi.
Kesinlikle denemelisiniz ya. Bu karpuzu ben keseceğim.
Ne ya?
Dünyanın en minik çekirdeksiz karpuzu gerçekten. Oy destur.
Bunu ben bizim eve götürsem bizimkiler diyecek bu nasıl armut?
Mesela bu patatesler de minik. Evimizdeki her şey çok minik. Mesela en çok tüketilen bence bizim evde En çok tüketilenler arasında soda var. Çok içiyoruz yani, hele ben her yemeğin yanında. Bir de karnım ne zaman çok fazla böyle e, çok yemek yediysem, şişkinlik yaptıysa falan soda içiyorum. Çok içiyoruz ya biz soda. Dolapta bile var hala soda. Bak hala beş tane var aynı sodadan. Pilavı kim yapacak pilavı?
Sıla yapacak.
Sıla mı yapacak? Bol bol yapıştırmalı. <laughs> Geldi. Evde bir sürü mantı birikti ve asla da zaman ayırıp da yapmıyoruz ama bunlar şey kötü gün yemeğidir.
Yapmıyorsun.
Yani ay Allah korusun.
Tövbe.
Öyle kötü gün değil hani şey, aman çok yorulduk hadi bir dolapta ne varsa pişirin dediğimiz yemeklerdir bunlar ve asla yapmayız.
Evet.
Yapmaya bile üşeniriz.
Öptü.
En nefret ettiğim, iki dakikada yırtıyor kendini.
Sen yerine. Oh. <laughs> Abart drama queen.
Yemin ederim gözüme geldi.
Ciddi misin?
Ah.
Ciddi misin?
Ne oluyor ya?
Çok mu kötü?
İyi misin?
Gözümün içinden kaçtı.
E, yüzünü yıka hemen.
Ne kaçtı gözüne?
Sinek ilacı.
Sıktın mı?
Çok az sıktım da ona ulaşacağını şey yapmadım. Vardı o mesafe daha.
Arkadaşlar Serkan kör oldu. Durun bekleyin. Arkadaşlar iki arkamı döndüm. Çocuğun gözüne şu kız <laughs> sinek ilacı sıkmış ya. Ne hal oldu bunlar?
Sence iyi miyim arkadaşlar? Gözümün haline bakın.
Bence sen gerçekten şu an köpek balıkısını gördün.
Sinek sandım.
Çok güzel.
<laughs>
Her videoda, her videoda bir vukuatı oluyor.
Seni sinek...
Ben bu artık polis çağırmak istiyorum ya.
Peki seni sinek sandım demesi? Sinek mi sandın gerçekten çocuğum?
Ellerini de öyle yapıyorsun.
Bu ne, kara sinek mi ne bu yani bu kadar büyük?
Evet.
At sineği mi?
Biz de seni köpek balıkısı sanıyoruz ama yem vermiyoruz yani sana.
Evet bu. <laughs>
Çok önemli bir şey söyleyecektim, kafamı dağıttınız. Bunu Reels çekmeyi düşünüyorum. Bunun içinde bayağı köz patlıcan varmış. Şöyle tagliatelle miydi bu, neydi?
Oh my god. Ravioli.
Ha, Ravello.
Bunu Sıla'dan uzak tutayım da.
<laughs> Ay tövbe de be, ağzın yer alsın.
Ya çocuk kör olsaydı şu an hiçbir şey göremeseydi. Ya ağzım yer alsın da siz de elinize kolunuza mukayyet olun. Şaka yapmayın böyle iğrenç şakalar.
Sus şimdi sana da sıkarım ha.
Ben sevmem arkadaşlar böyle bu tarz şakaları. Sıla beni çok iyi tanır.
Evet. Ve bir şey söyleyeyim, Melih'e bunu yapsaydı şu an ben dayak yiyordum yani.
Beni de çok iyi tanıyor da.
<laughs> Abart.
Abar direkt ayrılmıştım. <laughs>
Ama gerçi hiç sevmez.
Aa, ben mesela bıçak şakasıdır, ateşle şakadır, bu tarz e, yabancı maddeler sıkmadır. Nefret ederim kardeşim, doğru düzgün durun yani. Canımızı şu anda zaten şey... <laughs>
Bu dolaba değil değil mi Melih?
Dolabı o ya.
Sıla olarak hayal ettim bunu çok kısa süreliğine.
Çok yoruldum şu an. Hadi akşam yemeğimizi yiyelim artık ya. Acıkma geliyor, daha pilav yapacağız.
Bu arada ben bir şey göstermek istiyorum arkadaşlarıma.
Balık köpeksin. O ne? Kaç.
Arkadaşlar bunu içen anlar dünyanın en güzel çayı kaçaktır ama <laughs> yemin ederim size var ya, ben şunun için kurşun atar kurşun yerim yani.
Nereden toplamışlar bu çayı? Kaçak. Birinin bahçesine girmişler, kaçak toplamışlar. <laughs> Hani bu arada kaçak çayın anlamı ne ben bilmiyorum bu arada.
Vallahi onu açıklayamam şu an.
Ne yani bu kaçaklık ne? Gizli mi toplanmış bu?
Hayır öyle değil. Sınırlardan gizli geliyor.
E niye marketlerde satılıyor? Mantıken sınırlardan gizli gelmiyor artık.
İşte gizli satıyorlar onu.
Yok yalan be. İsmi kaçak çay olarak kalmış. Canım bunu e, bu makarna benim özel makarnam.
Ben kaldırayım.
<laughs> Glutensiz, gece yiyorum onu böyle çok acıkırsam. Bu yaş mamayı kim aldı?
Ben aldım şeye, Sıla'ya. Aa, miniye. Ona ben ödül maması aldım.
Hayır
Sıla gel bak, <laughs> Serkan sana yaş mama almış aşkım.
Ben sana bir tane şey koklatabilir miyim? Lan!
Sıkarım vallahi ikinize de.
Abi ben korkarım, bana yapma. Ben gözümü seviyorum, ben kankilerimi göremezsem bir daha ne yaparım?
He ben okeyim yani.
E sen... <laughs> Ay siz çok kıymetlisiniz benim için.
Düşünsene benim kör olduğumu.
Allah korusunuz ya.
<laughs> Nasıl ya?
Oha! Oda kokusu yaparım lan ben bunu ben.
Dünyanın en iyi kokusu. Sıla gel.
Mercimek köftesi yiyeceğiniz mi?
Gel sen gelmene gerek yok. Burnun orada da görünüyor, gel.
Bu da çok ötüyor ya. Kim kim mercimek köftesi yemek ister?
Kokla bakayım.
Şerefsizlik yaptı oha.
Hmm.
Ver. Allah. Bak kızın içine bir şey kaçmış ha. Bu böyle değildi.
Bağırma sevgilim artık, yeter.
Öyle mi oldu lan?
Çok bağırıyorsun ha aşkım ya. Bağır şu şeytana. <laughs> Birbirinize gireceğinize bana bir yardım edin ya.
Birbirimize mi gireceğimize? Ya yemin ediyorum bak sen iyice görmezden geldin ha bu kızın yaptıklarını.
Ben sana bu arada sana şu an çok yardım ediyorum. Güzelliğimle seni hayatı daha katlanılabilir hale getiriyorum.
Oh be, karı dırdır ne kadar zor bir şeymiş lan.
Kardırdı.
Senin ağzını sıçayım. Beni, beni bak. Bana bak.
Beni bak, beni bak, beni.
<laughs> Beni bak. Bana.
Gel gel ödül mamanı al, gel gel. Gel gel gel.
Kes lan.
Gel.
Yeter artık, ben sizden bıktım.
Kalbini duyuyorum Melih.
Kalbim var çünkü benim. Hadi pilav yapacağız, pilav. Suyu e, pirinci ıslatın biriniz. Pilavlarımız hazır. Şimdi size güzelim tavuklu pilavımı göstereceğim. Zaten bunun reels'ını da görmüştünüz kesin. Serkan dümdüz bir şey. <laughs> Sebebi de midesi yanmasın diyeymiş. Midesi dokunuyormuş ona baharat.
Nedir yani?
Size bir bilgi vereyim mi?
Sıla'la biz aynı yiyoruz.
Ben dün de tavuklu pilav yedim.
Söyledin, sipariş etti. Tabii dışarıdan söylediğin gibi olmaz benimki bu arada.
Zaten.
Neyse dur. Size de vereyim de arkadaşlar.
Bak yemeden daha buralarım şey oldu, sulandı.
Afiyet olsun. Şimdi Muhteşem Yüzyıl'ı izleyeceğiz. Olmazsa olmazımdır. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Normal bir market alışverişimizi çekmek istedim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm kocaman. Bay bay.